Joomla kurulumu. Joomla'nın çalışabilmesi için bir web server'a, bir programlama diline ve bir veri tabanına ihtiyaç vardır. Bu eğitimimizde kullanılacak web server Apache, programlama dili PHP, veri tabanı ise MySQL'dir. Apache nedir? Bugün internette web sunucuların %60'ını Apache oluşturmaktadır. Sağlamlık, güvenilirlik ve yüksek performansın yanı sıra Apache'nin bu yaygınlığının en önemli nedenleri de çok esnek olmasıdır. Gereksinimlere göre Apache'ye birçok modül eklenerek web üzerinde hemen her uygulama gerçekleştirilebilir. Apache, web sunucunuzu kurmaya yarayan bir programdır. Bu sunucuyu kurduğunuzda internet dizini gibi dizin altına gönderdiğiniz dosyaları yayınlar. 80 portunu kullanarak çalışır. PHP nedir? PHP, web sunucu üzerinde işlenip HTML içine gömülen bir script dilidir. Özellikle web üzerinde veri tabanı uygulamaları geliştirilmesinde kullanılması yaygındır. Hemen her tür veri tabanı sunucusuna MySQL, Interbase, Sybase, Oracle gibi erişim için kullanılabilmektedir. Apache PHP MySQL üçlüsü internette çok yaygın kullanılan bir standart haline gelmektedir. PHP'nin diğer betik dillerinden farkı mevcuttur. Bunlar, PHP'nin JavaScript gibi istemci tarafına hitap eden betik dillerinden en önemli tarafı sunucu tarafından yorumlanmasıdır. PHP'de istemcinin istediği betiğin söz dizimi JavaScript'teki gibi HTML kodunun içerisinde görünmez. PHP'nin Perl gibi betik dillerinden en önemli farkı HTML içine gömülebilmesidir. MySQL nedir? MySQL, 6 milyondan fazla sistemde yüklü bulunan çoklu iş parçacıklı, çok kullanıcılı, hızlı ve sağlam bir veri tabanı yönetim sistemidir. Unix ve Windows platformları için ücretsiz dağıtılmakla birlikte ticari lisans kullanmak isteyenler için de ücretli bir lisans seçeneği de mevcuttur.
Kaynak kodu açık olan MySQL'in pek çok platform için çalıştırılabilir, ikilik kod halindeki indirilebilir sürümleri de mevcuttur. Ayrıca ODBC sürücüleri de bulunduğu için birçok geliştirme platformunda rahatlıkla kullanılabilir. Geliştiricileri 500'den fazlası 7 milyon kayıt içeren 10.000 tablodan oluşan kendi veri tabanlarını MySQL'de tuttuklarını söylüyorlar. MySQL tuttuğu tablolarla çok kullanıcılı sistemlerde söz konusu olan erişim hakları sorununu başarılı bir şekilde çözmektedir. MySQL'in 4.0 sürümü ile birlikte Transaction desteği, 4.1 sürümü ile birlikte ise alt sorgu desteği eklenmiştir. Ayrıca veri tutarlılığını sağlama işinin programcıya bırakılması tercih edilmiştir. Ancak bu bir dezavantaj olarak görünmeyebilir. Çünkü pek çok veri tabanı programcısı, veri tabanı yönetim sistemindeki veri tutarlılığının esnek olmayan zorlayıcı bir özellik olduğunu düşünmektedir. Kendi bilgisayarınızda kuruluma başlamadan önce açık kaynak kodlu olan Apache, PHP ve MySQL programlarının bilgisayarınızda bulunması gerekmektedir. Bu programları ayrı ayrı yüklemek yerine tüm bu uygulamaları içinde barındıran WAMP Server'ı bilgisayarınıza kurmanız Joomla'yı çalıştırmak için yeterli olacaktır. WAMP'ın açılımı Windows, Apache, MySQL, PHP kısaltılmasından gelmektedir. WAMP Server, Windows platformunda PHP ile web uygulamaları geliştirip test etmek için kullanılır. WAMP Server'ı bilgisayarınıza kurduğunuzda bilgisayarınızda yerel bir ağ oluşturmuş oluyorsunuz. Böylece bilgisayarınız PHP uygulamalarını çalıştırabilir hale gelmiş oluyor.